Şelale son 3 dakikan.
Yok canım, duralım burada.
Biraz daha bir 5 dakika daha duralım. Ha?
Sen bilirsin, hiç ben bir şeyim yok.
Öyle dedi de iyi. Yani bazen mide bulantısı falan yapıyor ama çok şükür. Vallahi. Ne demek o? Anlamadım.
Kafes kafes yani şey böyle hasır değil, kafesli delik delik.
Hasır. Ayakkabı modaymış.
Ha, bantlı, evet.
Elleriniz kırılsın. Hastanenin şeyine attığınız bu çöpler. Elleriniz kopsun. Yazıklar olsun. Utanmıyorlar. Şelale, iyi misin?
İyiyim ya.
Maşallah kız sana.
Allah'ıma çok.
Ah, maşallah var. Oradan alacağım su.
Ben gitmeyeyim, burada durayım.
Sen arabaya bin.
Bilmeyeyim, içi sıcaktır.
Tamam.
Şurada gölgede durayım.
Dur yavrum. Dikkat et.
Güzel güzel.
Beğendin mi?
Beğendim.
Evet.
Ne olacak zaten? Bir öyle koruma olmazsa dedim iki tane gece sandalye koyayım. Hep sağma yatıyorum.
Evet.
Tabii
Bak hediye yastık bile vermiyorlar kız.
vermiyor terbiyesiz.
<laughs> Gel tut. Hiç. Vay vay vay, ne pahalanmış ne pahalanmış.
Ne?
Anne bir yatak küçücük.
Çok pahalı. Bülent dedik en ucuzu bu dedi.
E işte.
Öbürküler çok uçuk dedi.
Ha.